Yalan, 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 yalan. Seni sevmedim yalan, yalan, yalan. Kızgın bir anımda söyledim yalan. Seni sevmedim yalan. Dım çık çık çık. Yalan, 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 yalan. Ah yalan. Seni sevmedim yalan.
Daray, daray.
Falan filan.
Libya'dan kavurucu sıcaklar geldi. Yanıyor her taraf. Kaddafi çadırı kuracağız sokaklara neredeyse. Şuraya bak, her taraf pislik içinde. Aman ya Rabbi ya. Çöp arabası da gelmedi. Sinek kaynıyor etraf. İlaçlamacı dersen hiç görünmüyor ortalıkta. Oo aman be. Şu mahallede benden başka isyan eden yok bu durumlara. Herkes böyle kaderine razı olmuş. Camdan bakan adama çıkacak adım neredeyse ya. Öf be, şuraya bak. Ay. Tüh.
Çok güzel bir geceydi. Beni kırmayıp geldiğin için çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim. Bence de öyleydi. <laughs> Yemekler harikaydı. Öf, çok mu sinek var ne?
Ya bu mahallenin sinekleri yetecek ha. Kahve içelim mi? Ne dersin?
Kahve?
Yani istersen.
İçmeyelim. Aa, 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 gözüm, gözüme sinek kaçtı.
No. Dur. <laughs> Bekle dur bir saniye.
Ay, gözüm, gözüm, gözüm. Dur, dur.
Dur. Aç. Ya açsana şunu.
Ay açamıyorum, dur.
<laughs> Bir dakika. Yavaş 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 yavaş.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?